Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuza devam ediyorum. Şimdi bu bayağı uzun zaman önce oynadıydık. Ee, tabii bir sürü şey, yeni şey de geldi. Ee, şurada gördüğünüz gibi event dünyası var. Bugün şimdi event dünyasına gitmeyeceğiz. E, asıl Rebirth sekiz geldi. Rebirth sekizle birlikte de Void dünyası geldi. Ee, ben Rebirth sekiz oldum bile. Onu göstermedim. Hatta aslında uzun zaman sonra oyuna girdikten sonra zaten bir beş Rebirth sekiz attıydı. Ben burada başladım. Bütün dünyaları kilitliydi. Nasıl oldu bilmiyorum. Ee, hızlıca gidelim bakalım. Bu arada şöyle de gösterelim. Event dünyasında. Ee, burada yumurta açıyorsun. Ya kötü oluyorsun ya iyi oluyorsun. Altaya kötü çıktı. Tabii ben de o zaman kötü istedim. Bana iyi çıktı. Onu Altay'la ben de şimdi düşmanız. Ee, gösterelim. Ha, lag yapıyor. Heh. Lag yapıyor. Şimdi burası niye açılmadı? Hala. Allah Allah. Neyse. Bu yumurtalarını da bir daha açamıyoruz çünkü bir kez açıldı. Buraya yüzde elli yüzde elli ya iyi ya da kötü oluyorsun. Ee, arkası açılmıyor nedense bilmiyorum. Hemen bir yere dönelim. Şimdi Void dünyasına bir bakalım. Bir petlere de bakalım da. En son bende beş yüz var. Buna fiyatı ne olmuş? yetmiş bir milyon şu. altmış sekiz milyon. E fazla da yükselmemiş aslında ya. Şunlar bir kapatalım şöyle. Teleporttan. Şurayı da biliyoruz mu? He. Bizi <laughs> buraya getirir. Tamam. Ee, burada Rebirth sekiz var işte. Şimdi portal bayağı güzel duruyor. Ee, Void dünyası Rebirth sekiz lazım diyor. Bir gidelim bakalım. Ee, üçüncü dünya etmek ister misin? Evet diyelim. O uçuyoruz. Ne oluyor? Oha, o çok güzelmiş lan bu. Oh yeah. Void dünyasına geldik. Bir bakalım. Yeni para birimimiz var. Ee, aynı lan burası. Her şey var işte, aynı şeyler. Şunu toplayalım. Ha, bu yeni bir şey. Bu Void ticket ne kadar? yirmi dokuz bin. E, fazlaymış. Void chest. Şöyle bir dakika. Ha, bu arada bir binelim.
Uh. Şimdi burası ne? Ha bura ee, ha V I P şehriymiş, tamam. Şimdi bir bakalım. Hacker World diyor. Bölge iki yüz on. Hmm. Obi dünyası iki yüz beş. Hmm. Bu da iki yüz. Tamam, ben herhalde şeye gideceğim zaten. Bakılırsa en son yüz doksan dokuzda mıydık? Ha tamam işte. Tamam, ben nasıl gideceğim? Hı. Tamam ha geldik. Ee, geri git falan diyor. Bu ne, kaç tane yumurta var? iki yüz yirmi altı mı? Hmm. Yani bu yumurtalar değil. Bir çıkaran petlerimizi bakalım. Petlerimiz inşallah güçlüdür. Hiç yeni pet daha yani alasım yok. Bakalım. Tamam, yeterince güçlü gibi. Bu arada görev yaparak devam ediyoruz. dört yüz tane e, para kırdır. Tamam, hızlıca yapalım. Bir de burada şey yaparken aslında bir de yeni yumurtaya bakalım. Yani petlere. Ee, iki pet var. Bir açalım. Ee, yumurta dizaynı bayağı güzel duruyor. Bakalım bir petlere. Ee, bizim event petler daha güçlü gibi. Nerede hani? Açtığımız yeni petler. O da mı güçsüz? O ta buradalar. bir altmış sekiz trilyon ne? Uf, bizim event petler o zaman bayağı güçlü. Neyse. Sıradaki yerimiz açıldı gibi. Şöyle bir bakalım. Ee, bölge iki yüz iki ne diyor? Share for a hug in prison cells. Ee, şunu bir koyalım. Ana, bizim arkadaşlar burada. Yani benim üçüncü hesap burada. Sen ne yapsan iyi? <laughs> Güzel. Lan Preston var. <laughs> Ezikler. Ee, <laughs> Yasin hapse girmiş. Buna hmm, ben başka hesaptan girmiş sıfır sıfır beş. Ben ne kaç tane hesap yapmışım? Lan Yasir. Altay'da baktıydı. Altay'da ben vardım. Yani hapse ben yatıyorum. Ee, anahtarı nasıl buluyor musun? Ee, random droplardan çıkabiliyormuş diyor. Güzel. Ee, şimdi ne diyor? yüz tane en iyi yumurtanı aç diyor. Tamam. Şuraya aslında bir magnet bayrağı basalım. Aa, iki yüz on beş tane var. Tamam. Otomatik topla bu bize. En iyi yumurtam bu oluyor.
yüz tane açtır. Şundan da açmış oluruz işte. Ee, uf. Hırsız kedi çıktı. Bir tane daha açalım. Güzel abi. Tamam. İndeks için açıyorum aslında. Yani nasıl yani. Fazla hiç gerek yok. Çok güçsüzdür. Neyse. Ben indeks başka zaman yapacağım. Ee, ne diyor? üç gold pet yap. Haydi bakalım. Geri dönmeniz lazım ya işte. Onu sevmiyorum ben. Hani petle burada kalsa neyse diyeceğim. Ama benle geliyorlarsa. Ha, petle orada kaldı gibi. Tamam. Ee, ne diyor? üç gold pet. En iyi yumurtamdan. Şimdi şu muydu? sekiz tane yapalım. Ee, ha tamam, o kadar çıktı. Geri dönelim. iki yüz bir. Ee, Altay buralar hep geçti. Altay diyor bu her bölgede görev yapmak lazım. Bayağı da zorlaştır zorlaştı mı bilmiyorum yani. Bir bakalım gelin arkadaşlar. Ee, beş yüz tane en iyi yumurtanı aç. Tamam. Ee, bu ne? Oo. <laughs> Ucuz bir şey de yani. <laughs> Bir gidelim. Ee, aa bak bak. Magnet basmayı unuttum. Başladık ya, bu herhalde beş yüz oluyor. Bakayım. Bitmişti inşallah. Bakalım bir. Ee, üç rainbow yap diyor şimdi. Oho. Tamam. Geri dönelim o zaman. Çok uzun sürüyor. Böyle öne arkaya öne arkaya yapacaksak yani. Ee, rainbow yapacağız diyorum. Şimdi en iyi yumurtadan mı dedi, duymadım ki. <laughs> Yani görmedim ki. Şundan birkaç tane yapalım. Pet için yani. Ee, sonra şundan birkaç tane yapalım. Ama bundan da yaptık. Tamam. Ee, kafeterya gidelim. Bum. Ee, geldik. Aa, bu nasıl bir şeymiş lan? Böf. Süper Chest Master yirmi üç. Yeni master'im geldi.
Lan ne lag yaptı? Ay yirmi üç. He. doksan dokuz Süper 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 doksan dokuz ne işe yarıyor? Ay, loot falan. Yumurtamız yetmiş bir. Tüccar şeyimiz altmış beş. Bayağı iyi. Ee, şimdi of. Break a coin jar. Tamam. Şimdi şöyle basalım. Böyle bir bakalım. Coin jar'ımız şurada. Şimdi gözümün köşesinde yani keskin gözlem var. Düzlem Preston yazıyor sanırım. Prison P yazıyormuş. Convert prison keys diyor. Come back when you have ten prison keys diyor. Hmm. on tane fazla değil mi ya? Allah Allah. Green chest'i. Basalım şunu aslında. Şöyle ha. Ay şey deme yine. Yapma işte böyle deme işte ya. Güzel. Şimdi geri dönelim. Ee, arka bahçe. Arka bahçe diyorum. İyi, hapishane bahçesi. Ee, şimdi o bura görev istemiyor herhalde. Bir dakika. Şimdi basalım da. Magnet de basalım. Unutmadan. Tamam. Magneti de bastık. İn Boran. Bank Heist. Go to the end. Share for Hugh Police Cat. Ha, o bir gibi. Yani. Aa bu ne? Aa, hediye. Ee, gidelim mi? Hayır. Şimdi değil. Sonra belki. Ee, bu ne? O P Potions. Ama elmasla satıyor. Oha! Tam güzel iksirle veriyor da yani iki yüz on iki bin para fazla değil mi ya? Ee, polis merkezine gireceğiz. Ne kadar istiyor? Ee, on bar yüz bar istiyor ve bende üç var. Evet. Aşı, asıl işkence şimdi başladı. Şimdi benim o zaman benim şu kitapların başka para kitabı da yok ki aslında. Ee, bakalım. Şundan basalım bir iki tane. Şunu da basalım aslında. Tamam. Ee, bunlar böyle devam ederken ben de yumurta mı atsam? Para harcamak da istemiyorum aslında da. Bir bakalım. Ee, yumurtalar pahalıysa şey yapacağım işte. A F K durum. Ee, bugün son bölgeye gelmek istiyorum aslında. Ne kadar var? iki yüz on dört bölge. Yani iki yüz on dört kadar. Fazla değil. Ee, oraya gelmek isterim. Yoksa başka zaman yaparız artık. Ee, doksan iki bin diyor aslında. Birkaç tane şunu açalım.
Şey çıkaralım bir. Şu aksolot ya da e, köpekten çıkarabilirsek. Güçlerine bakmak istiyorum. Aslında şu kedilerin de güçlerine bakalım. Hani çok güçlü değilse hiç değmez yani. Evet yani. Görükmüyor olabilir. Nerede? Aa, hani? Şurada değil. Orada değil. Bir dakika. Bundan güçlü olması lazım. Ha şu. Dedektif kedisi. iki trilyon. Yani hiç değmez. Boş yere abi. Gel şuraya. Ee, o zaman bayağı bekleyeceğiz. Evet. Boostumuz hiç bitti mi? Ee, evet yani. <laughs> Tamam. Ben bir o zaman on dakikaya falan geliyorum. Arkadaşlar bayağı da video gelmediği için çok özür dilerim. Ee, artık oldukça çok videoları hızlı hızlı getirmeye çalışacağım. Ee, yani olmasa yani kö şey olsa bile, düşük kalite video olsa bile hani video çekmiş olurum gene de. Ee, şunlardan bir daha basayım. Tamam. Şundan basamıyoruz. Tamam. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Bu ne verir? Ee, bas gitsin. <laughs> Gitti artık. Ee, başka bir şey basılmıyor herhalde. Tamam. Artık ben A F K. Ee, oo, bu bayağı uzun sürecek gibi.
Arkadaşlar, video burada kısa kesmem lazım. Benim bir işim var. Ee, video zaten bayağı da uzun oldu. Ee, bu bayağı yani zormuş. Ee, sıradaki video aynı aynı yerden devam ederiz ya da Blox Fruits oynarız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi artık üç günde bir video gelmeye e, atmaya çalışacağım. Olmazsa beş günde bir. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.